Bu da bakın hepiniz görün. Kamera arkadaşlar da çekiyorlar. Şimdi gönderen arkadaşımın üzerinde notu var. Ama ben size bakın burada 2, 4, 6 tane su bağlantısı var. Bunlardan bir tanesinde sayaç yok. Düz boru var. Ve 4 tanesinde sayaç olanların 4'ü boşta, boş gözüküyor. Sadece bir tanesinde barkod yani abone numarası var. Hepiniz biliyorsunuz BASKİ'de yazılıma gelen firma yani vatandaş pardon vatandaş geliyor bu barkodu yani buradaki asılı plakayı gösteriyor, okutuyor, hemen otomatik olarak yazılıyor. Bunların sadece bir tanesinde var, 4 tanesinde yok. Şimdi burası neresi? Bana gönderen arkadaşımız BASKİ Genel Sekreterimiz, sizler de buradasınız. Seyircilerimiz, gazeteciler burası. Efendim üzerindeki yazan not CHP il binasının bulunduğu binanın su, abone, boru bağlantıları. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.